Merhaba canlar, yeniden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir konu işleyeceğiz. Kara sevdaya tutulduğunun işaretleri konusunu sizinle konuşacağız. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, zile basmayı ve tümünü seçmeyi, aşağıya yorum yazıp sonrasında da videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videomda belki de sizin istediğiniz bir konuda video yapacağım. Bunun için de aşağı yorum kısmına hangi konuda istediğinizi yazın arkadaşlar. Eğer ki kanalıma destek olmak isterseniz ücretli üyelik de alabilirsiniz katıl butonundan. O zaman haydi konuya başlayalım. Ah benim canlarım, ciğerlerim, siz kara sevdaya mı tutuldunuz? Kara sevdaya tutulduğunun belirtilerinden başlayalım. Birinci olay, gün içerisinde tamamen onu düşünürsün. Başka hiçbir şey düşünmezsin. Resmen böyle işte mesela saat gördün. Ay işte onun da saati vardı. İşte ne bileyim saçının kokusu gelir kendine, tamam mı? Dersin ki onun kokusu da çok yakındı, buna benziyordu. Böyle sürekli olarak gözlerin uzaklara dalar. Sürekli gün içerisinde nereye baksan onu görürsün. Nereye baksan onu görürsün. <laughs> Kurtulamazsın resmen. Kurtulmak istersin artık yeter diye düşünürsün ama bazen yine de kurtulamazsın. Her an, her yerde seninle birliktedir. Bu durumu yaşıyorsan kara sevdanın en belirgin birinci özelliğini taşıyorsun demektir. Arkadaşların şey der ya, sen yine bak düşünmeye devam ediyorsun. Bak sana neler yaptı, neler yaşattı, hala onu mu düşünüyorsun diye sana söylerler. Ama senin bir kulağından girer, ötekinden çıkar. O yüzden ciddi anlamda sıkıntı yaşarsın. <laughs> Arkadaşlarına da derdini anlatamazsın. Ah kıyamam bebeğim. İkinci özellik, kesinlikle insanlara artık onu anlatasın gelmez. Daha çok kendi içinde yaşamaya başlarsın. Çünkü az önce bahsettiğim gibi arkadaşlarım bile hani senin ağzından onu dinlemekten çok sıkılmıştır. Çünkü sen sürekli onu düşündüğün için, sürekli onu konuştuğun için bir noktadan sonrasında karşı tarafın, yani arkadaşının sabrı taşıyor. Sen de önceden ona 3 anlatıyorduysan 1 anlatıyorsun. Yani gitgide azaltıyorsun insanlara olan anlatmanı. Kendi içine daha çok saklıyorsun. Kara sevdanın belirgin özelliklerinden biri. Çünkü sen aslında bilinç olarak farkındasın kara sevdaya tutulduğunu. Kendini acı çektirtmeye de alışmışsın. O yüzden kabullenme aşamasından sonrasında daha çok içinde yaşayıp daha çok kendi kafanda hayaller kurup sonrasında da onu hayatında bulundurmaya devam ediyorsun. Üçüncü özellik. Kara sevda genelde kavuşamadığın aşka yaşanılan bir şeydir. Yani hani sen zaten kavuştuysan birisine ve şu an ilişkin varsa bu bir kara sevda olamaz. Kara sevdada iki tarafta birbirini bir zaman diliminde sevmiştir ve çok güzel anılar paylaşmışlardır. Sonrasında taraflardan bir tanesi uzaklaşmıştır. Ayrılık başlamıştır. Ayrılıktan sonrasında da sen kara sevdaya gitgide adım adım ilerlemişsindir. Tabi sadece sevgili olmuşsunuzdur demiyorum. Belki sadece flört ettiniz. Belki sadece bir süre zaman geçirdiniz. Olabilir, olmayabilir. Ya da zaman geçirdiniz. Hiç önemli değil. Sonuç olarak biraz anı paylaştın. Bu paylaştığın anılar senin için çok kıymetli olduğu için kara sevdanı daha da çok artıran bir şey. Bir diğer özellik, dörde geldik sıra.
Sürekli olarak onunla tekrardan yan yana gelsen nasıl olursun? İşte aranızda bir ilişki olsaydı nasıl olurdu? İşte onunla evlenseydin, işte onunla çocukların olsaydı, işte ailen onu kabul etseydi falan filan derken bir sürü onunla alakalı hayaller kurarsın. Yani mesela para kazanırsın falan ama sanki o gelecek de bir gün onunla birlikte olacaksın da o yüzden hani kazanıyorsun da kenara koyuyorsun falan gibi hissedersin. Çünkü hep böyle içinde bir umut vardır ve bu umut bitmeyen bir umuttur kara sevdada. O sana demiştir ki belki hayatımdan defol git, artık istemiyorum, imkansız, olmayacak olmayacak. Belki kim bilir neler söyledi ama sen yine de vazgeçmezsin. Çünkü adı üstünde kara sevda. 5'e geçtik. Bu özellikle onun yerine birilerini koymaya çalışırsın bir dönemde en azından. Yani ondan sonra tanıştığın bir insan olabilir. Sırf ona benziyor diye gidip sevgili olursun. İşte ne bileyim birisi sırf onun gibi kokuyor diye gidersin onunla sevgili olursun. Herkesten böyle parça parça bir şeyler bulursun ondan yana. Ve sana bir şeyleri hatırlatıyordur. Geçmişteki o güzel zamanlarını hatırlatıyordur. O yüzden karşı tarafa istemsizce bağlanırsın yani bu yeni insana. Çünkü aslında sen hala kara sevdadan kurtulmadın. Sadece onun üstünü örtmeye çalışıyorsun ve eğer ki bir insanda ona dair bir şey görürsen ona resmen sımsıkı sarılıyorsun ve bırakmıyorsun anlamına geliyor. Sırf bu yüzden kara sevdasından sonrasında evlenen insanlar var. Yani birkaç özelliği benziyor diye gidip onunla evleniyor yani. Neden öbürüyle evlenmiyor? Çünkü artık olmayacak duruma gelmiş. Böyle hikayelerde dinledim yani. Bir sonraki belirti. Ne olursa olsun artık sizin bir arada olmayacağınız kesindir. İmkansız bir aşktır ve bu yüzden de senin için çok tatlıdır. Özellikle de sen kendini acı çektirmeyi seven bir insansan bu kara sevda seni çok mutlu eder. İstemsizce mutlu eder. Yani onunla ilgili bir şey düşünmek mutlu eder. Acı çekiyorsun ama mutlu oluyorsun. İşte ne bileyim başka çiftlere bakıyorsun. Şimdi o da yanımda olsaydı aynı onlar gibi olurduk, çok mutlu olurduk diye düşünüyorsun. Hem özlüyorsun hem acı çekiyorsun. Çünkü neden? Çünkü sen acı çekmeyi seviyorsun canım. <laughs> Kankamsın diye demiyorum. Tamam bak bunu yaşıyor olabilirsin ama kendine çok eziyet etme. İstersen sana kara sevdadan kurtulmanın taktiği diye bir video çekebilirim. Ama bilmiyorum, kurtulmak istemezler genelde kara sevdaya tutulmuş olanlar. Yani hani bir başka bir belirti zaten kim ne derse desin duymazlar. Seneler geçsin unutmazlar. Hiçbir anı unutmazlar. Mesela bundan 6-7 sene öncesinde Buluşmuşlardır, işte çok güzel vakit geçirmişlerdir, zaman çok hızlı geçmiştir, onun için en mutlu olduğu zamanlardır vesaire vesaire. Asla unutamaz onu. Yarın bir gün çocuğu olur, evlenir, yine o günleri unutamaz kara sevdaya tutulmuş olan kişiler ve bu sevdadan da tam anlamıyla kopmak istemezler. Sadece hayatın akışına bırakırlar kendisini. Mesela kendisine göre birisi karşısına çıkar. Birazcık da o geçmişte sevdiği insana benziyordur. Evlenir, çocuk yapar, hayatını kurar yani. Bu üzücü bir şey tabii ki. Ama ne yapacaksın işte hayat canım, ne yapacaksın ya, belki sen de öyle olacaksın, bilemezsin. Bir ihtimal, çok küçük bir ihtimal, %1 diyeyim, hatta binde bir de olabilir. Ne diyeyim? Kara sevda bazen arkadaşlar karşılıklı olunca, eğer karşılıklıydıysa, bütün yaşanılanlar onun için de çok iyiydiyse, senin için de çok iyiydiyse ve o hala unutamadıysa da, sen de hala unutamadıysan sonunda tekrardan birleşme oluyor. Tekrardan bir şekilde seneler geçse bile, yani isterse 10 sene geçsin, yeniden birleşiyorlar. Tabii o eski heyecanı, o eski güzelliği taşıyor mu? İlk zamanlar belki, ama sonrasında çok sıradanlaşıyor ve kara sevdadan artık hiçbir şey kalmadığı için artık normal bir ilişki olduğundan dolayı şu anki hisleri hissedemiyorsun. O kadar yoğun bir özlem yok, o kadar isteklilik yok, o kadar büyük bir aşk kalmıyor yani sonunda. Sen bunu yaşamayı seviyorsan ben sana hiçbir şey diyemem. Yani bundan kurtulmak isteyeceğini de zannetmiyorum kolay kolay. Dediğim gibi adı üstünde insana hoşuna gidiyor garip bir şekilde. Acı çekmekten zevk alanların en çok yaşadığı aşk çeşididir. Sen de onlardan birisini yaşıyorsun. Ama hiç canını sıkma. Belki de seni çok seven bir insanda ilerleyen süreçte sen de güzel bir hayat kurabilirsin. Ama ondan yana umudunu artık belki yitirmelisin. Çünkü az önce anlattığım gibi birleşseniz bile eskisi gibi, yani şu anki gibi büyük bir sevgin kalmayacak. Şu an yabancı insanlara ne kadar sevgi duyuyorsan ona da aynı sevgiyi duyacaksın. O yüzden de belki de böylesi senin için daha iyidir. Ama tabii ki eğer ki ondan yana bir umudun varsa, yani ne demek istiyorum? Eğer ki onun da senin gibi hissettiğini düşünüyorsan gururunu ez geç, bir mesaj at, bir ara, bir şey yap. Gururunu ez geç. Eğer ki o da sana aynı senin verdiğin tepkiler gibi özlem duyduğunu, hala sevdiğini vesaire söylüyorsa yeniden bir şans verebilirsin. Ama yok saçma sapan tepki veriyorsa, işte benim hayatımda biliyorsun, beni artık arama, bıktım senden, hayatıma sürekli girip girip çıkıyorsun falan gibi şeyler söylüyorsa Artık boşver yani. Kendi içinde yaşa. Çünkü en güzel şey zaten kendi içinde o yaşadığın hayallerle kurduğun şeyler. Yani aslında zaten var olmayan bir şeyi seviyorsun canım. Zaten var olmayan hayalleri kuruyorsun. O yüzden bunlarla mutluysan bunlarla devam et. Bakalım kimler kara sevda yaşıyor. Yorumlarda göreyim sizi. Beğenmeyi unutmayın videoyu. Bir sonraki videomu izlemek için şuralardan hemen tıklayabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Mükemmel fotoğraflar çekiniyorum. Hoşçakalın. Abone olun, abone olun. Bay bay.